bin dokuz yüz elli yılında kurulan Türkiye'nin ilk herbaryumunda otuz yedi bin kurutulmuş bitki örneği mantar ve kurtlanma gibi etkenlerden korunmak için belirli bir ısıda çelik dolapların içinde tutuluyor.
Kurutulmuş bitki örneklerinin saklandığı, bilimsel amaçlarla saklandığı ve Türkiye florasının veya işte e, Türkiye'nin farklı bölgelerinde farklı zamanlarda toplanan bitkilerin bir arada bulunduğu ve daha sonraki çalışmalar içinde referans olarak e, bulunan koleksiyonlardır herbaryumlar ve herbaryumlar Türkiye'de üniversiteler bünyesinde kurulmaktadır. Bir tane de ulusal herbaryum e, kurma çalışmaları vardır Ankara'da ve e, herbaryum dediğimiz yerlerin tarihi bin dokuz yüz elliye dayanıyor ki ilk herbaryum burası. bin dokuz yüz elli yılında kurulmuş ve Profesör Doktor Hayrettin Kayacık hocamızın girişimleriyle başlamış bu çalışmalar. E, içinde bulunduğumuz herbaryumun e, uluslararası kodu İSTO. Bizim herbaryumda uluslararası herbaryumlardan bir tanesi ve burada yaklaşık otuz yedi bin farklı örneğimiz var. Bu örnekler Türkiye'nin hemen her bölgesinden ve yaklaşık bin dokuz yüz elli yıllardan itibaren toplanmış, günümüze kadar farklı zamanda toplanan örnekler. Bütün Türkiye'nin e, florasını aslında bir e, koleksiyonda görebiliyoruz. Türkiye'nin hangi bölgesinde hangi bitkiler varmış bunu görebiliyoruz. Veya bir e, bitkinin hangi bölgelerde yayıldığını görebiliyoruz. Doğada bazı sorunlar yaşanıyor ve bu doğal sorunlar sonunda e, doğal e, sorun, doğadaki sorunlar sonucunda Türkiye'de e, bazı türlerin yok olmaya başladığını, bazı türlerin yaşam alanlarının daraldığını e, biliyoruz. Ve e, herbaryumlar bize bu anlamda büyük e, katkı sağlıyor.
Şu e, Tornifort, bu da bu da işte erkek ve Bitki anlatmış.
Kaç yıllık kitap bu?
Bu bin yedi yüz, şunu bilmiyorum, okuyabiliyor musun? Köyü kuran kişi, bizim şu anki köyü kuran kişi. O binayı tarihleri bin sekiz yüz kırk dört çıktı. Yani bin sekiz yüz kırk dörtte
Buradaki en eski bitki türleri bin dokuz yüz ellili yıllara ait. İşte onlardan biri, Türkiye'deki en yaygın cinslerden biri olan meşenin endemik bir türü.
Hep gazetelerin arasında. Şurada olabilir.
Sizin bugün dersiniz yok değil mi daha?
Sonra da çekirdek toplantım olacak, Zoom toplantısı. Üç buçukta.
Herbaryumun en önemli parçalarından biri de fosil koleksiyonu. yedi bin örnekten oluşan bu koleksiyonda yaklaşık yirmi milyon yıl önce yaşamış bitkilerin fosilleri var. Evet. doksan ikide kiraya vermişler. Sekiz. Tamam.
Bizim herbaryumda, e, diğer hiçbir herbaryumda olmayan Türkiye'de farklı koleksiyonlarımız var. Bir e, güncel şu an yaşayan bitkilerin e, koleksiyonu, işte bu şu an içinde bulunduğumuz yer. Fosil koleksiyonumuz var, fosil odun koleksiyonu, fosil yaprak koleksiyonu. Şimdi fosil dediğimiz olay e, milyonlarca sene önce yaşamış ve bugüne izleri kalmış olan bitki artıklarıdır, bitki kalıntılarıdır. E, Doktor Tuncay Güner ve o yaklaşık yedi bin civarında örnek topladı ve uluslararası işbirliği halinde ve yeni yeni türler tanımlandı ve çok sayıda örnekle şu an ciddi bir fosil koleksiyonumuz oldu. Bazı örnekler, odun örneklerimiz yüz altmış milyon yıl öncesine kadar gidiyor. Ama bu yaprak örneklerimiz, yaprak, kozalak, meyve gibi örneklerimiz de yirmi, yirmi iki, yirmi üç milyon. Yani Miyosen'in başını alırsak yirmi üç milyon yıl, en eskisi yirmi üç milyon yıl diyebiliriz.
Alo? Yani e, vakıflar zannetmiyorum ben alayım, bunda yazıyor ana hatlarıyla dedi. Bunu yolladı, onu kullandım. En altta verdim zaten vakıfların şeyini. Ee, öyle.
Çok da iyi işte.